Anlamadım.
İstersen bırakma da.
Burak, ben yanlış bir şey mi yaptım?
Yanlış birçok şey yaptın Selena. Beni üzdün. İnançlarımızı yıktın. Duruşumu sarstın. Beş duyumdan en az dört tanesini üzdün. Sadece usulen seni dinlemek kaldı.
Önce ilacı sürelim. Daha sonra ne söylemek istiyorsan söylersin ve ne yapmak istiyorsan yaparsın, tamam mı?
Artık bir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Ama şu an yüzünde benden sakladığın gülümsemeni görmek için gözlerimin açılmasını istiyorum. Sadece sahteliğini görmek için.
Tamam. Bana döner misin? Biraz böyle beklesin. Şimdi yavaş yavaş açabilirsin. Nasıl?
Görüyorum.
Heyecanlanmadın.
Heyecanlanmamı gerektiren bir şey görmediğim içindir.
Bir şans vermeye ne dersin?
Hangi konuda?
Bana kızgınlığın konusunda.
Beni aşağıladın.
Ben böyle bir şey yapmam. Mutlaka bir yanlışlık var. Yani kızgınlığını anlayabiliyorum.
Kızgınım. Çünkü hak ediyorsun.
Sen benden özür dileyeceksin.
Eğer yanlış anladıysam ve senden özür dilememi gerektirecek bir durum olursa hayatım yeniden anlamlanır. Umarım bunu bana yaşatırsın. Ben bakarım.
Ben de çıkayım o zaman.
Sen bilirsin. Kim o?
Benim Selena.
Almıla.
Açsana Burak, kör müsün? Aa. Evet ama aynı benim gibi konuşuyor.
Sen demek ki...
Evet, galiba özür dilemen gereken konu bu.
Evet ama aynı senin gibi konuşuyor. Ben senin konuştuğunu sanmıştım o kötü sözleri duyunca.
Ay Burak, bir kapıyı açmayı beceremedin. Neyse bak, sen kör numarası yapmaya devam et. Ben de içeriye saklanayım. Bu düşeşe artık iyi bir ders vermenin zamanı geldi bence.
Tamam, sen geç içeri. Ee, geldim, geldim. Sen misin Selena?
Benim tabii canım. Kör müsün? Bak, yine kör müsün dedim. E körsün tabii ki.
Ne istiyorsun Selena?
Yardıma geldim. Sana kabartmalı kek yaptım. <laughs> Ne kadar şakacıyım.
Hı hı.
Kabartmalı, anladın değil mi? Eh, kek olduğunu anla diye. Ay bazen öyle şakalar yapıyorum ki <laughs> kendim bile anlamıyorum.
Koluma girmeyecek misin?
Aa, ne gireceğim senin koluna? K dokuz köpeği miyim ben? Kendi işini kendin gör.
Öyle olsun Selena.
E nasıl gidiyor körlük? E nasıl gidiyor körlük? Aa, buranın akustiği biraz fazla mı? Bilmem. Fazla mı? Bak, hem akustiği fazla hem de kendi kendime cevap veriyorum akustiğimle. Aa, bu, bu nasıl oluyor ki? Bilmem. Nasıl? Aa, ama... Ama ben. Demek sesimi taklit edebiliyorsun.
Neden böyle bir şey yaptığını tahmin edebiliyorum.
Bir York düşesini bu şekilde aşağılayamazsınız. Biz bir şey yapmadık. Sen kendi ağına kendin düştün. Düşeş. Okulda görüşeceğiz Burak Bey.
Düşesim? Sinirlenmesi gereken biz değil miyiz?
Bence sinirlenmesi gereken sadece benim.
Şey... E, senden özür dilerim.
Önemli değil. Yani gerçekler açığa çıktı. Gözlerin artık gerçekten görüyor.
Gözlerim gerçekten görüyor.
Ne?
Hiç. Bakıyorum.
Niye?
Bayağıdır görememiştim ya.
Güzel.
Evet, güzel.
Ee, biraz dışarı çıkıp yürüyelim mi?
E, olur, yürüyelim.
Şey, hava soğuk. Sen üstüne bir şeyler al.
Tamam, ben hemen üstüme bir şeyler alayım.
Ya neyi bekliyoruz hocam?
Sana ne sığıntı? Otur bekle sen de herkes gibi. Sanki yapacak daha iyi bir işin var da.
Ne haber? Aldın mı cevabını? Zaten bu yarışmayı sizi daha çok ezeceğiz. Göreceğiz Kıvılcım. Bak bak bak. Bak sen.
Kıvılcım, buraya niye geldin? Hala bir şey söylemedin.
Ya dilersen kalabalık yap yeter.
İyi de ben tek tek başıma yapıp tek başıma kalabalık yapacağım.
Sen susarsan o kendiliğinden olur zaten.
He, tamam kolaymış o zaman.
Oo Fitnat Hanım, <laughs> siz de mi erken geldiniz?
Bir saat geciktiniz Alamet Bey.
E, on birde değil miydi?
Hayır efendim, ondaydı.
Aa, <laughs> ya ben de sabah erken kalktım bugün yarışma var diye. İki tane yumurta kırdım. Ekmek kızarttım, üstüne bastım tereyağını. <laughs> Kahvaltı çok önemli bir öğün. Atlamamak gerek.
Tabii.
Neyse, sorular burada. Hemen başlayalım yarışmaya. A masa, hanginiz A masası?
Biziz hocam masası.
Öyle mi? Neyse, beynamaz. Yarışmanın A'sı B'si olmaz. Ay size çok zor bir soru soracağım. Çok kazık.